Maske takan hasta değildir, bunu unutmayalım. Kendimizin bağışıklık
Bolu Belediyesi personeline koronavirüs ile ilgili bilinmesi gerekenler konusunda eğitim verildi. Sağlıklı yaşam, kronik hastalıklar, bağışıklama, enfeksiyonlardan korunma konularında genel bilgilendirmelerin yapıldığı sunumda koronavirüs hastalığı ile ilgili koruyucu hijyen önlemleri de paylaşıldı.
sistemler almamasıyla beraber tüm dünyaya yayılan bir enfeksiyon oldu. Koronavirüs aslında zaten vardı.
Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü Sosyal Tesisinde Belediye Doktoru Gülsüm Öncü tarafından verilen eğitime özellikle vatandaşla birebir temasta olan personel öncelikli olmak üzere birim müdürleri ve belediye çalışanları katıldı.
En başta iyi bir uyku. Düzenli, çok geç vakitlerde yatmamak, uykumuz tüm dünyaya yayılan bir enfeksiyon oldu. Koronavirüs aslında zaten vardı. Hani olmayan bir hani virüs değildi. Daha
Bolu Belediyesi çalışanlarına koronavirüsten korunma ve virüse karşı alınacak tedbirler ile ilgili sağlık eğitimi verildi. Kendilerini ve ailelerini hastalığın bulaş etkilerinden uzak tutacak yöntemlerden bahsedilerek özellikle genel hijyen, el yıkama gibi uygulamaların önemine değinildi.
diğer hani Avrupa'ya da yayılmasıyla beraber, diğer ülkelere yayılmasıyla beraber daha fazla arttı. Ülkemiz genel önlemleri aldı, sınırlarımızı kapattık. Onun haricinde işte şu an için hani tek bir vakamız var ama daha da artabilir bu ilerleyen günlerde. Bunun için bizlerin de önlem alması lazım. Neden önlem almamız lazım? Biz bir kamu çalışanıyız. Bu birincisi. İlk önce tüm halkla beraberiz, karşı karşıyayız.
Virüsten korunma ve virüse karşı alınacak önlemler hakkında bilgiler veren belediye doktoru Gülsüm Öncü, korunmanın ellerden başladığını kaydetti.
Bir on kilometre hızla çıkıyor bizim hapşırığımız. O civarda her etrafa damlacıklar saçıyorsunuz. Ve bunlarla virüsler ortamda havada asılı kalıyor. Yani airborne bakteri ya da airborne virüs dediğimiz durumlar bunlar. Havada asılı kaldığı zaman ya da bir yerlere, yüzeylere yapıştığı zaman siz o yüzeyi ellediğinizde ya da o havayı soluduğunuzda enfekte olabiliyorsunuz, bulaş almış oluyorsunuz. Bu kişi, yani bu virüs bazı kişilerde hastalık yapabilirken bazılarında yapmıyor. Kimlerde kolay hastalık yapıyor? Özellikle altmış yaş üzerinde ve kronik, beraberinde kronik hastalığı olan kişilerde daha çok hastalık yaptığı görülmüş. Ölüm hızı, hani mortalite hızı dediğimiz yüzde ikiler civarında. Diğer MERS ya da SARS virüsü gibi hani daha önceki hani salgınlardan daha düşük aslında. Bizim primer yapacağımız şey burada korunma. Çok önemli korunma. Korunma nereden başlıyor? Korunma ellerimizden başlıyor. Her yer, çünkü bizim her yerde olan şey ellerimiz. Her işi ellerimizle görüyoruz. Farkında değiliz ama bizler günde hiç farkında olmadan elimizi yüzümüze o kadar çok defa götürüyoruz ki hani elinizi yüzünüze götürmeyeyim dediğimde size bir şey ifade etmeyebilir. Yapmıyorum ki zaten. E bu yüzden de bizim dışarıya olan açıklıklarımız olan gözümüz, burnumuz, ağzımız hani enfeksiyon damlacık yoluyla da kapıldığı için bulaş kaynağı olarak, bulaş yeri olarak bize geri dönüyor ellerimizi yüzümüze sürdüğümüz zaman. Bu yüzden ellerimizi sık sık yıkamamız lazım.
Hastalığa karşı alınacak tedbirleri de sıralayan Öncü, hasta olmayanlar maske takmasın dedi.
Etrafta bir ciddi bir şey havası var. İşte mutlaka dezenfektan kullanmalıyız.
Mutlaka işte atıyorum e, maske takmalıyız. Hayır. Dezenfektanı ne zaman kullanacaksınız? Suya, sabuna ulaşamıyorsanız kullanacaksınız. En ucuz, en etkili, düzgün şekilde en az yirmi saniye su ve sabunla ellerimizi yıkamak. Onun haricinde maske kimler takmalı? Maske herkes takmamalı. Hasta olmayan maske takmamalı. Kimler maske takmalı? Mesela siz öksürüyorsunuz. Ne güzel peçeteye öksürdünüz. Onu atacaksınız. Daha sonra eğer elinizde peçete vesaire yoksa elinize öksürmüyorsunuz. Kolunuza öksürüyorsunuz. Bu şekilde kapatıyorsunuz.